Bizi izlemeye devam edin.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin küresel yenilik endeksinde bu yıl on basamak birden yükseldiğini söyledi. Bütün dünyaya seslenerek diyorum ki bizi izlemeye devam edin dedi.
Türkiye Küresel Yenilik Endeksinde bu yıl on basamak birden yükselerek ulaştığı kırk birinci sırayla ilk elli liginde en büyük artış kaydeden ülke oldu. Avrupa Komisyonu'nun iki bin yirmi bir yılı ilerleme raporunda inovasyon ekosistemimiz Türkiye'nin bilim ve araştırma alanındaki hazırlıkları çok ileri düzeyde denilerek takdirle ifade edildi. Buradan bütün dünyaya seslenerek diyorum ki bizi izlemeye devam edin.
TÜBİTAK ve TÜBA Bilim Ödülleri töreninde konuşan Erdoğan, artık sanayinin tüm sektörlerinde parmakla gösterilen ülkelerden biri olmak hedefiyle sürekli vites yükselterek yollarına devam ettiklerini belirtti.
Teknolojik bağımsızlığın, siyasi bağımsızlığın teminatı olduğunu bilerek çalışmaya devam edeceğiz. Ülkelerin gücü artık yüksek teknolojideki etkinlikleriyle ölçülüyor. Savunma sanayinde geldiğimiz nokta bugün bütün dünyanın dilindedir. Türkiye'nin bölgenin geleceğini şekillendiren ülkelerin başında geldiği analizleri giderek daha çok paylaşılıyor. Ülkemizi bu noktaya getirmek için çok çalıştık. Çok azmettik, çok fedakarlık yaptık. Bize dayatılan şartlara yıllarca boyun eğmedik. Kendi göbeğimizi kendimiz kesme iradesini gösterdik. Artık sanayinin tüm sektörlerinde parmakla gösterilen ülkelerden biri olmak hedefiyle sürekli vites yükselterek yolumuza devam ediyoruz.
Erdoğan hedeflerinin dünyanın ilk on ekonomisi arasına girmek olduğunu ifade etti.
Pusulamız katma değerli üretimdir. Rotamız yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve büyümedir. Hedefimiz de dünyanın ilk on ekonomisi içine girmektir. Üstelik bu hedefe ulaşmaya hiç olmadığımız kadar yakınız.